Foot two stomp. Left foot two stomp. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha cha real smooth.
Oy çavreşame Betanabe çibikim delanam Abe oy çavreşame Betanabe çibikim delanam.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
J'essaie de faire le vide souvent, sourire ouais de faire le tri. Bad, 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 bad.
Yamulana kadar bayılanı der çekemeye. Sorgula büyüdüğün caddeleri, yürüdüğün yol pis ve de tehlikeli. Bir çıkış yok, bekleme yardım eli. Beni bilmiyor.
Betanabe ez çibikim delalamin betenabe Şaybilin bedar.
Arkadaşlar bu efekt yok ediyor. Mehmet efekti bak lan yok ediyor.
Yani ben de sıkıntı var galiba.
Kanka sen büyüksün ya ondan yok etmedi herhalde seni. <laughs> Mehmet yok etmedi arkadaşlar, beni yetti.
Dev su maymuncukları üç X large. Normalinden daha büyükler ve bunları suya koyacağız. yirmi dört saat bekleyince kocaman, elimden bile büyük olacak. Koyuyorum ve hepsini koyacağım. Bunlar dana gibi olacak, yirmi beş yaşına gelecekler. Bu video otuz üç bin beğeni geldiğinde sonucu göstereceğim. Buraya kadar kocaman olacaklar.
I'm begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby.
Sen benim için doğdun, hemen bir benden soğudun. Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara.
Ben bu saatten sonra kimseye mesaj gönderecek halim yok.
Sen benim için doğdun, hemen benden soğudun. Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim.
Kazanmayı isterdim, kaybetmeyi değil ama olmadı yar. Kendini kayırıyor her insan, önce bu yüzden aşka kıyar.
Arkadaşlar kolumu bu hale getiren kedi bu. Şanslı. Korkuyorum arkadaşlar, yemin <laughs> ederim korkuyorum. Çok fena. Şunun surata bakar mısınız? Bak bak, ay. Yanaşamıyoruz. Korkudan yanaşamıyoruz. Gidin.
Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum pum.
Bugün dövme gösterme partisi veriyorum. Siz de bu sesle kendi dövmelerinizi gösterin. Hadi başlayalım. En sevdiğim dövmem. İlk dövmem. Yaparken en acı çektiğim dövmem. En nefret ettiğim dövmem. En büyük dövmem.